Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir siz. Çünkü ben bugün birazcık pazar gününün vermiş olduğu şeyle hiç iyi hissetmiyorum yani. O yüzden birazcık sohbet etmek istiyorum ve pazar günleri nedense böyle birkaç haftadır pazar günleri hayatı sorguladığım bir gün haline geldi ve sürekli olarak ama. Yani mesela geçen hafta pazar günü de aynı şey şekildeydim. Yine dışarı çıkmamıştım ve e, sanırım dışarı çıkmadığımdan kaynaklı olarak ya da hiçbir şey yapmadığım için ve boş boş oturduğum için böyle bir oturup sürekli olarak hayatı sorguluyorum. İşte şu niye böyle, bu niye böyle, şu neden böyle oluyor falan gibi. Bugün de o günlerden biri. Kahvemi aldım. Kahve değil, çay. Çayımı aldım. Buna koydum çayımı, çok tatlı. En azından beni mutlu eden birkaç şey yapmak hoşuma gidiyor. Ve çikolatamı da aldım. Ve bugün beni mutlu etmek için, yani etme, mutlu olmam için bu videoyu çektikten sonra da bir yemek ısmarlayacağım kendime. Fast food bu arada. Her geçen gün kendime diyet için sözler veriyorum falan ama işte böyle durumlarda maalesef yapamıyorum yani. <laughs> Çünkü o fast food yemek şu anda bana eminim şey olacak, böyle mutluluk verecek. O yüzden de yiyeceğim. Yiyeceğim yani. Kesinlikle duracağımı zannetmiyorum. Her seferinde işte para harcamayayım, evden yiyeyim falan diyorum. Dışarıdayken en azından öyle bir şey olmuyor ama hani evdeyken bari böyle olsun diyorum. Ama mesela şu an evdeyim ve yiyeceğim. Canım istiyor çünkü yani. Neyse işte. Arkadaşlar, öncelikle bugünkü böyle farkındalıklarımdan birkaç tane size söylemek istiyorum. Bu arada bu şu anda masadayım. Masam da aşırı dolu, görüyorsunuz. Kameraya kadar çıkıyor. Masadayım ama herhangi bir ders çalışmayacağım. İki, şunu da söylemek istiyorum. Şu ana kadar A G S'ye sadece iki gün, üç gün, dört gün maksimum çalışmışımdır. Onun dışında hiç çalışmadım ve hani şu an bana otur çalışmaya başla derseniz de çalışamam. Çünkü öyle bir motivasyon asla yok üstümde. Yani o masaya oturup çalışsam bile bir şey anlayabileceğimi düşünmüyorum. Formasyona gelirsek formasyonda artık devam etmek istemiyorum açıkçası. Çünkü oraya gitmek bana çok zor geliyor ve hiç sevmedim. Hiç sevmedim yani. Bu dersleri falan gibi değil. Genel olarak sevmedim yani. Şöyle iki işi bir arada yapabildiğimi düşünmüyorum. Artık bunun farkındalığına vardım bu arada. Her seferinde mesela iki işi bir arada yürütemediğimi bildiğim halde hep iki işi aynı anda yapmaya çalışıyordum. Ve hani buna kendime inandırmaya çalışıyordum. Şu andan itibaren artık bunu kabulleniyorum. Aynı anda iki işi, üç işi yapamıyorum. Şu anda da yani okula gidip geldiğim için, okula gidip derken işte öğretmenlik yaptığım için tekrar bir de gidip okuma işi bana aşırı zor geliyor. Yani hem işte gidip okula git, ders ver, ondan sonra gel, ondan sonra tekrar koşa koşa git, derse yetişmeye çalış, derse gir çık ve onun işte derslerini çalış, artı bir de A G S'ye çalış, artı bir de işte okula git gel.
Zaten okula geldikten sonra aşırı yorgun oluyorum. Yani aşırı. Ee, aslında çok böyle hani yorulan bir iş yapıyor musun deseniz yapmıyorum. Ama sanırım başım ağrıyor yani o kadar sesten ve şeyden okul ortamında olduğumuz için. Ama yani işimi seviyorum. İşimle ilgili hiçbir problemim yok. Gayet güzel yani gidiyorum geliyorum. Sadece sabahları işte uyanmak vesaire çok zor oluyor. O da herkese zor olan bir şey yani. Çünkü ben gece geç, yat- geç yatmayı sevdiğim için sabah da erken kalkmam gerektiği için sadece sabah uyanmak bana zor geliyor ama okulu yani okulu seviyorum, işi seviyorum. Hatta şöyle ki oraya gidene kadar böyle bir yine hayatı sorgulama aşaması işte hani niye bu saatte kalkıyoruz falan filan gibi. Ama oraya gittikten sonra böyle öğrencileri gördüğüm zaman falan zaman o kadar hızlı geçiyor ki ve hani birlikte güzel vakit geçiriyoruz bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Bence öğrencilerim de öyle düşünüyor. E, o yüzden hani oradayken çok mutluyum. İşte oradan sonraki aşama çok yorgunum eve geldikten sonra. Ve hiçbir şey yapmak istemiyorum. Mesela sürekli yatıyorum, oyun oynuyorum. Bu arada oyunu hala bırakmadım. Haydi oynuyordum biliyorsunuz ki. Onu oynuyorum. İşte ondan sonra akşam yemeği falan derken bir kestiriyorum birazcık. Uyuyorum. Ondan sonra işte falan filan. Hiçbir şey vakit kalmıyor. Yani yapacak hiçbir şey kalmıyor. Bir şey yapmak isteyeceğim bir enerjim kalmıyor vesaire vesaire. İşte böyle zor yani gerçekten çok zor. E, yapanlara tebrik ediyorum yapanları. Bunu bir önceki videoda da söylemiştim ama gerçekten tebrik edilecek bir şey yani. E, aslında yapılabilir de bir şey ama eve gelmemem gerekiyor bunun için. Yani büyük ihtimalle sadece akşam uyumaya falan eve gelmem gerekiyor. Yoksa eve gelince benim yok yani ben evde bir şey yapabilen bir insan değilim. Sonra bir şeylerden bahsedecektim. Ee, ben birazcık makyaj yapacaktım ama makyaj yapmaktan vazgeçtim. Bugün pazar, cildim biraz dinlensin. Şu anda da cildim mesela çok iyi görünüyor ama değil yani. Değil böyle. Işıktan böyle görünüyor. Şöyle söylemek istediğim birkaç bir şey var. Şimdi bu hayatta yapmak istediğim birkaç tane şey var arkadaşlar. Ve bunları yaparken ne kadar, yani aslında o hedeflerime ne kadar uzak olduğumu ve neden bazı insanlar için bu kadar kolay olan şeyi benim sürekli çabalayarak yap- yapmak zorunda olmam olayı beni çok sinirlendiriyor. Ve büyük ihtimalle benim böyle sürekli düşünüyor ve kendimi kötü hissediyor oluşum bu yüzden. Çünkü yapmak istediğim birkaç tane bir şey var. Yani yaklaşık bir bunun farkına vardığım zaman ne zaman? Yani o, o şeyi yapmak istediğim zaman büyük ihtimalle işte üniversite bir, lise döneminde hiç hatırlamıyorum böyle şeyler istediğimi de. Üniversite döneminde kesinlikle istediğim şeylerdi. Çünkü etrafımdaki insanlar yapıyordu ve hani bunun ne olduğunu söylemeyeyim. <laughs> Çünkü gülersiniz yani sen de yaparsın falan diye. Ve o şeyi yapamadığım için ve etrafıma bakıyorum yani insanlar yapıyor ve çok yapıyor yani. Çevremdeki herkes yapıyor ve hani benim o şeyi yapayım, yapamıyor oluşum beni çok sinirlendiriyor. Ve diyorum ki hani hiçbir yani aramızda hiçbir eksik artı bir şey yok o insanlarla. Ya şimdi bir sürü şey anlaşılacak bunu söylediğim zaman da.
Üf, eminim yani hiç benim düşündüğüm kafamdaki olan şeyi insanlar tahmin edemeyecek yani bu arada. Hani burada bir sürü akrabam vesaire de takip ediyor. Hani onları kafasındaki benle benim kafamdaki ben hiçbir değil. Neyse işte. Yani böyle bakıyorum etrafıma. İnsanların böyle çok rahat ulaştığı şeylere ben kolay ulaşamıyorum genelde. Ki hiçbir şeye kolay ulaşamıyorum. Bence bu hayatta hiçbir şeye kolay ulaştığımı düşünmüyorum. Ve kolay ulaşan insanların şımarıklıkları beni çok sinirlendiriyor. Yani böyle hayata bakış açılarımız çok farklı. Bilmiyorum. Bir de ben şeyi fark ettim bu arada. Bunu da söyleyeyim. Şimdi ben sürekli böyle hayatı boyunca işte bir şeyler yapmaya çalışan bir insanım, tamam. Ki öyleyim. Gerçekten öyleyim. Ve insanlar mesela bununla dalga geçince ben çok sinirleniyorum. Ve dalga geçmesini geçin hani <sighs> ya anlamalarını beklemiyorum kimsenin de. Ee, hani sen neyse ya neyse. Ay çok saçmaladım. Bu arada bunu bu kamerayı açmamın sebebi birazcık konuşmak istemem. Çünkü konuşmayınca kendimi daha kötü hissediyorum. Ve artık bu YouTube'da çok rahat konuşabiliyorum. Şimdi Instagram'da gördüğünüz ben çok mutlu bir ben. Çünkü sadece iş yerinde kendimi çekiyorum. Sadece iş yerinde dokuzdan üçe kadar olan sürecimi size çekiyorum ve dokuza kadar, dokuzdan üçe kadar olan sürecim benim için gerçekten çok mutlu bir süreç. Ve oraya sadece bunu gösteriyorum. Mesela Instagram'a. Ama YouTube benim için çok farklı ve ben YouTube YouTube'u daha çok seviyorum Instagram'dansa. O yüzden de YouTube'a geldiği zaman biraz daha böyle kendime anlatabildiğim bir yer olduğunu düşünüyorum burası. Ve orada hani şu anda da benim genelde mesela YouTube'da mutlu olduğum şeyleri değil, mutsuz olduğum, yani mutsuz olduğum da değil ama böyle içimi döktüğüm falan konuştuğum videolar var burada. Bu videolar da biri olsun diye bu videoyu çek- çekiyorum yani şu an. Konuşmak istedim sadece ama aslında buraya gelene kadar da bir sürü kez düşündüm. Aklımdan böyle şunu söylerim, şunu söylerim falan diye çok kez geçti ama kamerayı açınca öyle olmuyor. Çünkü izleyen insanların, e, çevremde olan insanlar olduğu için e, rahat konuşamıyorum. O yüzden de hani çok fazla söyleyeyim. Sadece söylemek istediğim şey sosyal medyada evet mutluyum ama e, sosyal medyanın dışında gör, yani dışındaki saatler içerisinde hiç öyle değilim. Bunu fark ettim. Bunu söylemek istedim yani. İşte diğer söylediğimde ulaşmak istediğim hedeflere ne kadar uzak olduğumun farkına varmam ve sonra neden bu işte bu şeylerin içinde olduğumu düşünmem. Ya tam olarak da kendimi anlatamıyorum ki yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani o kadar bilmiyorum ki. Ya şöyle ki hayatın gidişatından farklı bir gidişat istiyorum ben hayatımda. Yani şimdi bakıyorum insanlara. Hani böyle bir dönem şöyle olur, bir dönem böyle olur, bir dönem şöyle olur falan diye gider ya insanların hayatı. Hani işte sen mesela doğarsın, ondan sonra ilkokula gidersin, sonra ortaokul, sonra lise, sonra üniversite, sonra işte işe girersin, sonra evlilik hayatına doğru gidersin falan, evlenirsin, çocuk yaparsın falan. Hani öyle bir sıralama vardır ya. İşte ben o sıralamanın hep dışında olmak istediğim bir şeydeyim yani. Ve hayatımın mesela o düzene uymasını istemiyorum ve o düzende olmasını istemiyorum ve o düzende olursa mutlu olabileceğimi düşünmüyorum.
Ay, gerçekten bu konuşmadan ne anladınız? <laughs> Hiçbir şey. Sadece bence insanın etrafında onu destekleyen insanlar olması o kadar önemli ki. Biliyor musunuz? Yani böyle saçma sapan bir şey yapsa bile bu çok önemli. Ve benim etrafımdaki insanların hepsi bana köstek olan insanlar. Yani neden mesela? Ve bu beni aşırı sinirlendiriyor. Yani tahammülüm olmayan şeylerden biri bu. Bir, bana güvenilmemesi. İki, destek olmaması, olunmaması mesela. Kimsenin desteğine de ihtiyacın var mı diye sorarsanız açıkçası yok. Yani kimsenin desteğini alarak da bir şey yapmıyorum yani mesela. Bana hani şunu yapma deseler de onu yapmayacak halde değilim yani. Öyle bir kişiliğim de yok. Ama hani bakıyorum diyorum ki ne, ne, ne ya, ne diyorsun? Hani ne yani? Böyle bir şey. Neyse, kafamdan bin bir türlü şey geçiyor. Bu pazar günlerini bir daha evde oturmayacağım ya. Pazar günleri evde olduğum zaman yani hani insan şey olur ya, böyle çayımı alayım, işte dinginleneyim, böyle sakinleşeyim. Pazar bütün haftanın yorgunluğunu atayım falan. Ben de öyle bir şey yok. Ben de tam tersi e, evde olduğum için böyle sürekli düşünüyorsun falan. Hani böyle overthinkliyorsun. <laughs> Öyle derler ya. Öyle düşünüyorum ve daha böyle saçma bir gün oluyor yani. Hani ondan sonraki güne hiçbir şey yapasım gelmiyor falan. Mesela haftaya başlamak benim için aşırı zorlaşıyor gibi gibi. İnsanlar gerçekten sosyal medyada olduğu gibi değil ya. Bu ben kendimde bile böyle. Yani Instagram'dan beni tanıyan bir insan mesela şu an bu videoya girse bu kız böyle biri miydi falan olur. Bunu söylemek istemiştim. Hayatımda hiçbir şey yapmak istemediği bir dönemindeyim kısacası. Ve şu an oturup A G S çalışmak istemiyorum. Bunun ne kadar uzun sürer bu dönem bilmiyorum. Her dönem, yani her gün benim için bir kayıp, evet. Ee, ama hani beni şu an oturtursanız bile büyük ihtimalle oturamam yani. Oturamam. Bunu kimseye şey yap- anlamıyor ama oturamam yani bu masaya. O yüzden e, bir süre bekleyeceğim arkadaşlar. Kendimi toparlamayı düşünüyorum bu konuda. E, karar vermem gereken birkaç bir şey var. Mesela formasyonu bırakmalı mıyım? İşle A G S'yi aynı anda yürütebilir miyim? Yürütemez miyim? Ona karar verip ona göre bir yol çizeceğim. Yürütemezsem yapacağım şey belli. Yürütebilirsem yapacağım şey belli. E, formasyon için yani yüksek ihtimalle bırakacağım. Bu arada şey, bir, hani buraya gelip ben size, hani ben sana demiştim üç şeyi bir anda yürütemezsin. Hani bir tanesini seç ve o yolda git diye diyenler olacak. Haklısınız. Evet. Yani o zaman çok yapabileceğime iddiam vardı. Çünkü e, o dönem çok motiveydim yani her şey için. Nedense ben ileri görüşlü bir insan değilim. Bakın kendimi tanıdığım halde ileriyi göremiyorum. Yani ben zaten kendimin aslında iki üç işi aynı anda yapamayacağını bilen bir insanım. Yani eski dönemlerde baktığım zaman. Ama kabul etmiyorum bunu yani. Ya da mesela o an o işten çok memnunsam ve yani mesela o üç şeyden çok memnunsam hep öyle gideceğini zannediyorum ama aslında gitmiyor. İşte bunun farkındalığında olduğum bir şeydeyim. O yüzden e, herhangi bir şey artık seçip ona göre hareket edeceğim.
Ee, bir şeyleri bırakmak zorundayım kısacası. Ne olacağına karar vereceğiz. Şu anda tabii karar verebilecek bir kafada değilim. O önce o kafaya bir geçmem gerekiyor. iki bin yirmi beş yılı umarım benim için iyi bir yıl olur diye diliyorum. Yani iki bin yirmi dört yılı benim hayatımdaki en rezil yıllardan bir tanesi olmuş olabilir. Yani şöyle mutlu olduğum anlarda anları say deseler çok az bir şey sayarım. Mesela iki bin yirmi iki yılı benim için çok güzel bir yıldı falan. Ama iki bin yirmi dört çok kötü bir yıldı. Ee, kötüydü yani. Bence pandemi dönemi bile emin olun benim için çok iyi yıllardan bir tanesiydi. iki bin yirmi dört hakkında unutmak istediğim çok şey var. <laughs> Ama iki bin yirmi beşin öyle olmasını istemiyorum. Ve iki bin yirmi beşte ben bir e, ta-, pano oluşturacağım bu arada. İstek panosu. Ve artık karar verdim. Hayatıma e, olumsuz cümle kurmayacağım hayatımda. Yani bence ben çekiyorum o şeyleri üstüme. Ben gerçekçi bir insanım. Ama bence ge-, hayatta gerçekçi olmak hiçbir şey katmıyor insana. Çünkü gerçekçi olduğunuz zaman hayaliniz çok olmuyor. Yani şöyle ki şimdi kendinizi bildiğiniz ve hani durumunuzu bildiğiniz için çok böyle uçuk şeyler ya da uçuk şeylere yakın şeyler hayal etmiyorsunuz. Yani şahsen ben etmiyorum. Ve bence bunun çok büyük bir kayıp olduğunu düşünüyorum. Yani etsem hayatımda hiçbir şey gitmeyecek. Etmediğim zaman da gitmiyor. O yüzden artık edeceğim. Ve ağzımdan hep böyle şeyler çıkacak. Yani kend-, yani büyük ihtimal etrafıma değil de kendime böyle şeyler söyleyeceğim sürekli olarak. Ve o panoyu yaptığım zaman da o panoda en çok yapmak istediğim şeyleri koyacağım oraya. Ve umarım gerçekleşir. Yani artık hani şey böyle ben biraz da şey bir insan. Mesela böyle rakamlara falan inanan, hani astrolojiye çok fazla inanan ve ona göre yolunu çizen insanlar vardır ya. Hiç öyle bir insan değildim. Ama yani içten inanır mıyım bilmiyorum. Hani içten inanarak yapar mıyım hiçbir fikrim yok ama yapacağım. Yani bazı şeyleri yapacağım, buna karar verdim. Evet. Yapmak zorundayım bence. Yani yoksa gerçekten kendimi hep olduğum yerde görüyorum ya. Hep öyle yani. Hiçbir ilerleme yok. Bu video böyle bir video. <laughs> Biliyorum sıkılmış olanlar vardır. Buraya kadar da gelenler vardır. Yani hayatta her zaman mükemmel gidecek diye bir şey yok yani. Bunu izleyen insanların da lütfen bu video hakkında yorum yapmasını istemiyorum şahsen. Çünkü yorum yapmanız bana hayatta hiçbir şey katmıyor maalesef. Keşke katsa. Katmıyor yani. Keşke etrafımda hayatıma bir şeyler katan bir insanlar olsa daha doğrusu ama katmıyorlar. Çok büyük bir eksiklik bence. Herhangi bir yorum duymak isteyen, yor, siz aşağı yorum yazabilirsiniz beni görmeyen, tanımayan insanlar olarak ama hani benim hani böyle çevremden bir şey duymak istemiyorum şahsen. Yani daha doğrusu e, duymak istiyorsam da güzel şeyler duymak istiyorum. Herhangi bir kötü bir şey duymak istemiyorum. Lütfen. Teşekkürler. Şu an yirmi dakikalık bir video oldu ama editlersem ne kadar olur bilmiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda yine bir iç dökme videosu olabilir belki. Bilmiyorum ne zaman çekerim onu da bilmiyorum. Ama YouTube'a ağırlık vermek istiyorum. YouTube'u özlüyorum. Ama işte gün içinde vakit de bulamıyorum yani. Okulda ne çekebilirim ki? Zaten on dakikalık teneffüste bile rahat olamıyoruz. Yoğun oluyoruz yani. O yüzden Bilmiyorum. Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum ya. <laughs> Çekerim umarım işte. Eve gelince de çekerim herhalde. Ya bilmiyorum ya. Bakarız. Öyle. Gideceğim biraz daha overthink diyeceğim şu an. Haydi oynayarak, Haydi'yi düzenleyerek. Çünkü bu çok kafamı dağıtan bir şey. Bir de yemek söyleyeceğim kendime. Çünkü bu beni mutlu ediyor. Yani çok kilo alsam da mutluyum. Hani böyle şeyler vardır ya. Hani insanlar kilo almasının sebebi bazen ya da çok zayıflamasının sebebi o anki psikolojik durumlardır falan. Çok doğru bu arada. Ben de mesela yemek yemeyi severim bir şey düşündüğüm zaman. Mesela şu anda onu yapacağım. Editleyeyim videoyu atayım. Beğenin. İzleyin. Reels'larımı izliyorsunuz, çok güzel. Teşekkür ederim. Çok güzel takipçim de artıyor. Onun için de teşekkür ederim. Ama böyle videolarımı da izlemenizi istiyorum açıkçası. Çünkü ben böyle videoları e, çekmeyi seviyorum. Yani umarım siz de seversiniz. Sevin. <laughs> Öyle de arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.